Herkese merhaba arkadaşlar. Sevgili hanımlar, herkesin evinde olduğu gibi benim evimde de şöyle gördüğünüz gibi koltuklarımı torunum çizdi. Kalemi eline almış ve güzelce çiziyordu. Tamamını çizecekti ki yakalandı nenesine. Nenesi onu yakaladı ve yarıda kurtarmış olduk koltuğumuzu. Şimdi koltuğumuzu nasıl temizleyeceğiz onu size göstereceğim. Hanımlar, koltuğumuzu temizlemek çok kolay. Sakın ne olacak, neden bu nasıl çıkacak, bu leke çıkar mı çıkmaz mı diye sakın endişeye kapılmayın. Ben de ilk önce korktum ve bakın şuralarını deterjanlı bezle sildim ve çıkmadı. Onun için şimdi size nasıl sildiğimi göstereceğim. Tabii Aden kız bana müsaade ederse o da hemen bezi eline aldı ve yardıma geldi. Yapalım mı beraber Aden? Beraber silelim mi? Evet. Hadi beraber silelim. Şimdi hanımlar, kolonya ve bir tane beziniz varsa koltuğunuzdaki lekeleri temizleyeceğiz. Şimdi ben şöyle ilk önce şöyle bir tutayım da ışık yansıma yapmasın. Evet, oraya değil, oraya değil. Kolonyamı aldım. Kolonyamı aldım güzelce. Bütün lekeli yerlere kolonyayı bolca döküyorum. Bolca döküyoruz. Dur bir dakika kızım. İyice kolonyayı döktükten sonra şöyle bütün lekeli kısımlarını kolonyalıyoruz. Sonra Aden kızımla birlikte koltuğumuzu sileceğiz. Bakın uçmaya başladı bile. Şöyle bir dakika veya işte yarım saniye, pardon yarım dakika yani 30 saniye kadar bekleseniz bile yeterli oluyor. Hadi kızım şimdi silelim. Hadi silelim kızım. Hadi silelim. İstersen ver ben sileyim, olur mu? Şimdi hemen tertemiz olacak koltuğumuz. Bir de şu taraftan çekelim, belki ışık yansıma yapmaz. Bir de bu taraftan çekelim bakalım. Heh, ben şöyle çekeyim, kızım da silsin. Camdan ışık vurduğu için çekemiyoruz. Camdan ışık geldiği için tam net çıkmıyor ama ben size şimdi... Aferin kızıma. Şimdi bezi bana ver, biraz da ben sileyim. Biraz da bana ver kızım. Hadi beraber silelim. Aferin sana. Şimdi şöyle hızlı hızlı bastırarak siliyoruz. Hiçbir tane bile leke kalmayacak.
Arkadaşlar çekim yapmak için kötü bir zaman seçtim. Dışarıda acayip bir güneş var. Parlama yapıyor. Ama ben şöyle yine de size göstermeye çalışacağım. Gerçekten ben de ilk önce inanamamıştım. Ama bütün lekeler bakın gördüğünüz gibi uçtu gitti. Hiçbir tane bile leke kalmadı. Bakın şurada bir leke var ama o kalem lekesi değil. Dur kızım. Dur kızım.
Neredesi yok.
Pırıl pırıl oldu. Hiçbir tane bile leke kalmadı. Şöyle bir çekil bakalım. Evet, gördüğünüz gibi hiç leke kalmadı. Sadece şu orta kısımda sanki hafif bir şey kaldı gibi. Evet, perdeyi çekince bakın daha net çıktı ortaya. Koltuğumuz pırıl pırıl oldu. Gerçekten hepsi uçtu gitti. Şöyle tekrar bezle göstermek istiyorum. Sakın tereddüt etmeyin. Kolonyayı bolca dökebilirsiniz. Koltuğunuza hiçbir şey olmayacaktır. Bakın bembeyaz bezim ne hale geldi. Bütün lekeler çıkmış oldu. Yalnız şuradaki lekenin neden tam çıkmadığını şimdi anladım. Ben daha önce burayı deterjanla çıkarmaya çalışmıştım. Sakın deterjanla falan çıkarmaya çalışmayın. Sadece ve sadece temiz bir bez ve kolonyaya ihtiyacımız var. Evet, koltuğumuz tertemiz oldu. Şimdi biraz kurusun. Tekrar size göstereceğim arkadaşlar. Adoş kız. Evet. Bizim minik kızımız böyle bütün oyuncaklarını koltuğun üstüne dizmiş. Birazdan ne cinlik yapacağım diye onu düşünüyor. Tamam kızım. Evet, koltuğum kurudu. Bakın hiçbir tane bile leke kalmadı. Şöyle köşesine kadar gösteriyorum. Hiç leke kalmadı. Sadece şu orta kısımda sanki çok az bir şey, şu kısımda çok az bir şey kaldı. O da biraz önce de söylediğim gibi daha önce deterjanla silmeye çalıştığım için o içine işledi. Diğer kalanların hepsi uçtu gitti. Kolonyayla sildim. Gayet güzel oldu. Arkadaşlar sakın ha sakın deterjan falan sürmeyin. Deterjan sürdüğünüzde hiç çıkmıyor. Kolonya ve temiz bir havluyla temizleyebilirsiniz. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.